Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün atomun yapısından bahsedeceğiz. Çocuklar biliyorsunuz atomun yapısını hem T Y T hem A Y T modunda anlatacağım. Bu videomda T Y T formunda anlatacağız arkadaşlar. T Y T formunda atomun kuantum modeli yok. Yani Heisenberg-Schrödinger modelleri ne kadar anlatacağız? Biliyorsunuz Heisenberg ve Schrödinger'den sonra zaten modern atom modeline geçiş yapılıyor. Burada Bohr'a kadar, Bohr da dahil olmak üzere bütün atom modellerini göreceğiz. Atomda karşımıza çıkacak terimlerden bahsedeceğiz. Ve tabii bunlarla ilgili sorular da çözeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz videoların içerisinde sadece konu anlatımı yok. Aynı zamanda soru da çözümü yapmaya çalışıyorum. Çünkü anında ne kadar örnek çözersek o kadar kalıcı olur öğrenmeniz. Aynı zamanda bakış açınız da ona göre değişir. Siz de gençler lütfen her videodan sonra hemen mutlaka sorularınızı çözün. Biliyorsunuz bir sonraki hafta bunların sorularının çözümlerini yapacağız. O yüzden sorularınızı biriktirin ve bana onları mutlaka gönderin arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Her videomda söylüyorum ama yine söyleyeyim. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, atom modellerinin tarihsel gelişimini görüyorsunuz. Önce biliyorsunuz dört yüz altmışlı yıllarda Empedokles maddenin en küçük yapı biriminin atom olduğunu ve atomun bölünemez, parçalanamaz olduğunu fikir olarak ortaya atmıştı. Fakat bilimsel olarak arkadaşlar atom teorisini ilk ortaya atan bilim insanı Dalton'dur. Dalton bin sekiz yüz üçlü yıllarda atom teorisini ortaya atmıştır ve demiştir ki atom içi dolu küreciklerden ibarettir. Yani bir küre şeklindedir demiş, içi de dolu demiş ama hani neyle dolu, nedir, neyin nesidir tam olarak açıklayamamış tabii ki. Sonra Thomson arkadaşlar demiş ki ya atomun içi dolu ama acaba ne var içinde falan diye araştırırken, bu arada bu araştırmaları tabii daha ayrıntılı inceleyeceğiz birazdan. Atomun içerisinde artı ve eksi yükler olduğunu, atomu bir ekmek hamuru olarak düşünürsek demiş, artı yüklü bir ekmek hamuru, İçerisinde eksi yükler böyle üzümler gibi dağılmıştır demiş. Hatta üzümlü kek modeli diye geçer. Rutherford arkadaşlar biraz daha farklı bir deney yaparak şöyle bir şey ispatlamış. Bu atomun tamamının artı yüklü olmadığını, artı yüklerin çekirdek denilen bir merkezde toplandığını, eksilerin de etrafında dağıldığını söylemiştir. Bakın dikkat ederseniz ilk kez çekirdek kavramı Rutherford'da ortaya atılıyor. Bohr arkadaşlar artı yükler evet çekirdektedir ama demiş eksi yükler böyle Rutherford'un dediği gibi dağılmamıştır. Eksi yükler atomun çevresindeki, yani elektronlar atomun çevresindeki yörüngelerde bulunur demiş arkadaşlar. Bakın ilk kez yörünge kavramı da Bohr atom modelinde ortaya çıkıyor.
Tarihsel gelişim bu şekilde. Daha sonra modern atom modeline geçiş yapılıyor zaten bin dokuz yüz otuzlu yıllarda. Modern atom modeli tamamen zaten bu teorilerin hepsini alt üst edip yepyeni bir bakış açısı getiriyor arkadaşlar. Şu anda günümüzde kullandığımız ve kabul ettiğimiz atom modeli de bu. İleride belki değişir. Bilemeyiz. Şimdi modern atom modeline geçişi bu arada Heisenberg ve Schrödinger yapıyor arkadaşlar. Aslında birçok bilim insanının bir araya gelmesiyle bu teori ortaya atılıyor, bu model ortaya atılıyor. Fakat asıl damgayı Schrödinger ve Heisenberg vuruyor arkadaşlar modern atom modeline. Daha sonra atomun kuantum modelini A Y T formunda anlatacağım ya, orada onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi çocuklar, eğer bu tarihsel gelişimde hangi bilim insanı önceydi sonraydı falan gibi bir şey karıştırırsanız şöyle kodlayabilirsiniz. Bakın baş harfleri D, T, R, B ya. Dentist Ruby diye kodlayabilirsiniz. Dentist Ruby. Tamam mı? Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr arkadaşlar. Bu arada ilk kez ne bulunduğu önemli. Dalton sadece tabii içi dolu kürecik şeklinde bir model ortaya atmış. Bakın Thomson'da ilk kez artı ve eksi yüklü taneciklerin ortaya atıldığını görüyoruz. Rutherford'da çekirdek kavramının ortaya atıldığını görüyoruz. Bohr'da da yörünge kavramının ortaya atıldığını görüyoruz arkadaşlar. İlkler önemli, tamam mı? Evet gençler, bakalım Dalton ne demiş? Tüm maddeler atom adı verilen ve bölünemeyen çok küçük taneciklerden oluşmuştur demiş. Fakat Dalton'un bu teorisi arkadaşlar çürütülmüş. Neden? Çünkü atom artık bölünüyor, parçalanıyor. Biliyorsunuz nükleer reaksiyonlarla atomun çekirdeğini parçalayabiliyoruz. Çekirdeğe işte nötron gönderebiliyoruz. Alfa ya da beta, gamma ışınları gönderip çekirdeği parçalayabiliyoruz. Hatta biliyorsunuz atom bombaları, hidrojen bombaları çekirdek tepkimeleriyle oluşuyor. Çekirdek tepkimelerini fizikte daha ayrıntılı göreceksiniz arkadaşlar. Bu yıl olması lazım. on ikinci sınıfta yanılmıyorsam müfredatta. Yani sonuç itibariyle günümüzde radyoaktifliğin keşfiyle bu geçersiz sayılmıştır arkadaşlar. Bu teori geçersiz sayılmıştır. Atomlar içi dolu, yüksüz, berk kürelerdir. Berk dediği hani sağlam, bölünemez, parçalanamaz anlamına geliyor. Şimdi burada bir de şöyle bir sıkıntı var. İçi dolu demiş arkadaşlar. Fakat birazdan göreceksiniz, yani daha sonraki videoda Rutherford atom modelinde Rutherford atomun çok büyük bir kısmının aslında boşluk olduğunu ispatlamıştır. Yani bu da çürütülmüş. Her şey çürütülmüş Dalton'un. <laughs> Yok yok, her şey çürütülmemiş. Var çürütülmediği şeyleri. Günümüzde atomun büyük bir kısmının boşluk olduğu bilinmektedir arkadaşlar. Bu da e, Rutherford tarafından gerçekleştiriliyor.
Demiş ki bir elementin tüm atomları özdeştir. Bak işte bu tehlikeli. Şimdi bu, burada çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Bundan bahsetmek istiyorum. Aslında biz biliyoruz ki aynı cins, daha önce biz bir önceki dersimizde bahsettik kimya biliminde bir elementin, yani aynı elementin atomları aynıdır. Neden? Çünkü biz dedik ki elementin tanımını yaparken aynı cins atomlardan oluşan saf madde. Şimdi mesela demir levhayı inceledik hatta. Yine bir inceleyelim arkadaşlar onu. Şimdi şuraya bakın lütfen. Bu bir demir levha. Şunlar da demir atomları. Tamam mı? Biz biliyoruz ki demir atomları, trilyonlarca demir atomu bir araya gelip demir maddesini oluşturur. Tabii ben size sembolik olarak <laughs> altı tane çiziyorum. Daha fazla çizemeyeceğim. Tabii bir de bunlar aynılar ama bir <laughs> şekil olarak biraz farklı oldular. Şimdi çocuklar bunların merkezinde çekirdekler var. Daha sonra göreceksiniz Rutherford onu ispatlıyor. Şimdi bunların her biri demirse eğer hepsinin çekirdeğinde gerçekten yirmi altı proton vardır. Çocuklar proton sayısı atomun cinsini belirler. Aynı kimlik numarası gibidir. Yani sizin kimlik numaralarınız nasıl ki size özel, tamam mı? Atomun çekirdeğindeki proton sayısı da ona özel. Yani yirmi altı protonlu başka bir atom yok demirden başka. Şimdi aynı levha içerisinde bu atomlar incelendiğinde şöyle ilginç bir şeyle karşılaşmışlar. Evet, hepsinin yirmi altı protonu var. Evet, hepsi demir yani. Fakat çocuklar bazılarının çekirdeğinde otuz nötron, bazılarının çekirdeğinde de yirmi sekiz nötron olduğu bulunmuş. Tamam mı? Bunları atıyorum bu arada. Bazılarında otuz nötron, bazılarında yirmi sekiz nötron. Dikkat ederseniz o zaman şu ifade yanlış. Yani bir elementin tüm atomları tamamen özdeş değil. Bazı atomlar daha ağır, bazıları daha hafif. Bak aynı levha içinde olmasına rağmen, tamam mı? Aynı levha içinde. Bazıları otuz nötronlu, bazıları yirmi sekiz nötronlu. E şimdi bakın periyodik cetveli hiç incelediniz mi bilmiyorum. Şurasında yirmi altı yazar. Yani burada proton sayısı yazar, evet. Burada da kütle numarası yazar arkadaşlar. Mesela demirde buraya ne yazmalıyız sizce? Yani şuraya ne yazılmalı? Çünkü bazı demirlerin arkadaşlar yirmi altı protonu varsa ve otuz nötronu varsa buraya elli altı yazmalıyız. Bazılarının yirmi altı protonu varsa ve yirmi sekiz nötronu varsa buraya elli dört yazmalıyız. Biliyorsunuz protonla nötronun toplamı zaten burayı veriyor. Proton artı nötron kütle numarasını veriyor. Daha sonra bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani şu kütle numarası kısmına ne yazıyorlar?
Bir bakın, araştırın. Bir sonraki dersimize kadar bir bakın arkadaşlar. Biz bunlara izotop atom diyoruz. İzotop atomlardan bahsedeceğiz. Yani sonuç itibariyle Dalton'un bu teorisi de, yani bir elementin tüm atomları özdeştir ifadesi de izotop atomların bulunmasından sonra çürütülmüştür arkadaşlar. Tamam mı? Çürütülmüş. Evet, Dalton başka ne demiş? Farklı element atomları birbirinden farklıdır. Tabii ki de işte demirin nasıl ki proton sayısı yirmi altı, hidrojenin bir mesela, helyumun iki. Yani hepsi birbirinden farklı farklı arkadaşlar. Cinsler farklıysa atomları da birbirinden farklı. Ve demiş ki elementler bileşik oluştururken atomlar tam sayılar ile ifade edilen sabit bir oranla birleşirler. Çocuklar bu sabit oranlar yasası. Bunu daha sonra yasalarda işleyeceğiz. Şimdi Dalton bunu ifade etmiştir ama çocuklar yasa haline getirmemiştir. Bunu başka birisi yasa haline getiriyor. Ondan da yasalarda bahsedeceğiz gençler. Ama sonuçta bu iki söylediği şey hala geçerliliğini koruyor. Fakat diğerleri çürütülmüş arkadaşlar. Ama tabii yani sonuçta adam ilk atom teorisini ortaya atan bir bilim insanı <laughs> olduğu için önemli. Tamam mı? Çürütülmüş olduğuna bakmayın. Evet, Thomson. Thomson atom modeline göre atom nötrdür. Bu nedenle atomun yapısında bulunan negatif yüklü taneciklere eşit sayıda pozitif yüklü tanecikler bulunur. Bakın ilk kez neyden bahsediliyor? Pozitif ve negatif taneciklerin varlığından bahsediliyor. Ve diyor ki atom çapı yaklaşık on üzeri eksi sekiz santim olan bir küredir. Çapını hesaplamış arkadaşlar atomun, atomun çapını, tamam mı? Çok küçük olduğunu ispatlamış. Ve diyor ki elektronların kütlesi ihmal edilebilecek kadar küçük olduğu için atom kütlesinin büyük bir kısmını protonlar oluşturur. Bakın dikkat edin, elektronlar ve protonlardan bahsediliyor. Bunların kütlelerinden bahsediliyor. Hatta elektronların çok küçük olduğunu ve sıfır olduğunu kabul ediyor. Fakat bulamadığı bir şey var. Yani atom kütlesinin büyük bir kısmını aslında protonlar değil bir de nötronlar var. Nötronlardan bahsetmemiş arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar nötronları Rutherford'un bir öğrencisi var. O bulacak zaten, ispatlayacak nötronların varlığını. Fakat buraya kadar hiç nötronlardan bahsedilmemiş. Sadece artı eksi yükler, protonlar, elektronlar var denmiş ve atomun çapı ispat edilmiş. Hatta kütleleri bulunmuş. Elektronun kütlesi, protonun kütlesi bunlar bulunmuş. Dikkat ederseniz. Ve arkadaşlar Thomson atom modelini üzümlü keke benzetebiliriz. Thomson diyor ki bakın atomun tamamı artı yüklüdür. Şey gibi düşünün diyor. Bir ekmek hamuru düşünün diyor. Bu ekmek hamurunun tamamı artı yüklü. Tamam mı? Bunun tamamı artı yüklü. Bunun içerisine eksi yükler buradaki üzümler gibi dağılmıştır. Yani hamurun içindeki üzümler gibi eksiler dağılmıştır diyor. O yüzden Thomson atom modelini üzümlü keke benzetebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Thomson atom modeli üzümlü keke benzetilir. Kekin ana hamuru protonları temsil eder. Tamam mı?
Rastgele serpiştirilmiş üzüm taneleri de elektronları temsil eder. Tabii bu doğru bir model değil. Neden? Çünkü atomda pozitif ve negatif yükler homojen olarak dağılmamıştır arkadaşlar. Bunun gibi her tarafa eksiler dağılmamıştır. Bunu daha sonra Bohr ve Rutherford, zaten özellikle Rutherford artılar konusunda ispat edecek. Bu arada Thomson nasıl buluyor biliyor musunuz elektronları? Şöyle bir şey kullanıyor arkadaşlar. Bu Crookes tüpleri dediğimiz tüpler var, vakumlu tüpler. Bunun içerisine gaz koyuyor. X gazını koyuyor mesela, tamam mı? Ondan sonra buraya bir tane üreteç bağlıyor. Bu tüpün içerisine şöyle bir üreteç bağlıyor. Tabii buraları kapatıyor, gaz çıkmasın dışarı. Bu deneyi bütün gazlar için deniyorlar tabii, yani o zamana kadar bilinen tüm gazlar için deniyorlar. Şimdi bu üreteç ya, üreteç elektrik verecek. Bu üreteç X gazına elektriği verdikçe tabii X gazı acayip enerjileniyor, hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Sonra ne gözlemliyorlar biliyor musunuz? Üretecin eksi ucundan artı ucuna doğru, bakın burası eksi uç ya şurası, burası da artı uç. Bu tarafa doğru yeşil bir ışığın hareket ettiğini gözlemliyorlar. Bir müddet sonra bakıyorlar ki eksiden artıya doğru sürekli bir hareket var. O zaman diyorlar ki ha, demek ki atomun içerisinde eksi yüklü bir şey olmalı. Neden? Eksi uçtan artı uca doğru gittiğine göre kendisi eksi olmalı ki artıya doğru gitsin diye bir görüş ortaya atıyorlar. Tabii bu bu kadar basit bir düzenek değil arkadaşlar. Ama bu düzenekle, yani bunun gibi daha tabii gelişmiş bir düzenekle atomda eksi ve artı yüklerin varlığını ispatlamıştır. Bu deneyle de daha sonra tabii Millikan, işte Goldstein, bir sürü bilim insanı bu deneyle çalışmışlar ve yüklerini bulmuşlar, kütlelerini bulmuşlar. Birçok şey bulunmuş arkadaşlar. Ama sonuç itibariyle artı ve eksi yüklerin varlığı, kütlesi, her şeyi, yükü ispatlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, sorularımıza hemen bir bakalım. Dalton atom modeline göre farklı elementlerin atomları birbirinden farklıdır demişti, değil mi? Bu hatta çürütülmemişti. Devam ediyor yani hala. Geçerliliğini koruyor. Çekirdeğin hacmi atomun hacmine göre çok küçüktür. Dalton arkadaşlar bundan bahsetmemiş. Çekirdekmiş, yok işte atomun hacmiymiş falan, hiç bunlara girmemiş Dalton. Bu yanlış. Atomların yapısında çok büyük boşluklar bulunmaktadır. Bunu da söylemiş. Hatta tam tersini söylemiş. Atomun içi dolu olduğunu söylemiş. O yüzden bu ifadelerden sadece bir Dalton atom modeline göre doğrudur arkadaşlar. Bakın burada modeller var. Dört tane model var. Diyor ki yukarıdaki atom modelleri temsili şekillerle gösterilmiştir. Buna göre şekillerin tarihsel sıralamasının doğru olabilmesi için hangi iki şeklin yerlerinin değişmesi gerekir? Şimdi ne olmuştu? Hemen bir hatırlayalım. Dentist Ruby diye ne demişti? Atom içi dolu küreciklerdir demişti. Bilardo topu gibi. Thomson ne demişti? Artı ve eksi yükler var ama artı ve eksi yükler atomun içerisine böyle dağılmıştır demişti.
Rutherford demişti ki hayır, bir çekirdek var, çekirdekte artı yükler var, eksi yükler etrafına dağılmıştır demişti. Bohr da demişti ki hayır, artı yükler çekirdekte evet ama eksi yükler yörüngelerde demişti arkadaşlar. Tamam mı? Gelişim bu şekilde. En basit hali bu. Şimdi bu Dalton'un, evet Dalton böyle demiş. Sonra Thomson artı ve eksi yüklerin dağıldığını söylemiş. O zaman çocuklar şu bir kere kesinlikle buraya gelmeli. Değil mi? Ha, bakın bu da dikkat ederseniz burada da yörüngeler var. Yörünge. Yörünge de kime aitti? Bohr'a aitti. Eğer bu da buraya gelirse bu Dalton'a ait. O zaman buraya gelen Thomson'a ait olur. Thomson. Sonra üçüncü olarak bakın dikkat ederseniz burada da bir çekirdek var şurada. Çekirdek de kimindi zaten? Rutherford'undu. Yani burası Dalton olacak. Burası Thomson olacak. Şurası artık. Burası Rutherford olacak. Burası da Bohr olacak. Ama normalde bakın Bohr'u buraya çizmişler. Bohr'la Thomson'ın yeri değişirse tarihsel gelişimde doğru sıralanmış olur arkadaşlar. iki ve dört olacak cevabımız. Evet, o zaman C şıkkıymış cevabımız arkadaşlar. Thomson atom modeline göre yargılarından hangileri doğrudur? Thomson ne demişti? Hemen bir hatırlayalım. Atom artı yüklü bir küredir demişti. İçerisine eksiler de üzümler gibi dağılmıştır demişti. Ama artı ve eksilerin sayısı birbirine eşittir demişti. Elektronlar sahip oldukları enerjilerine göre çekirdeğin etrafında bulunmaktadır ifadesi asla Thomson'ın değil. Çünkü zaten çekirdek kavramı yok. Öyle bir şey yok. Bir de etraflarında yörüngeler yok. Şeye göre, Thomson'a göre. Pozitif yükler negatif yüklere eşittir demiş. Evet, atom nötrdür ifadesini kullanmış. Elektronların kütlesi atomun kütlesi yanında ihmal edilebilecek kadar küçüktür. Aynen öyle. Elektronun kütlesi, yükü hep Thomson döneminde zaten bulunmuş. Yani elektron ve protonlarla ilgili her şey bulunmuş aslında Thomson döneminde. Ama sonra yerleri konusunda sıkıntı yaşamış Thomson. O yüzden sonraki aşamalarda yerlerinden bahsedilmiş. Ama yükler ve kütleler bulunuyor. Tamam mı? O zaman ne oldu? iki ve üç olacak cevabımız arkadaşlar. Evet, bu sorumuzda diyor ki atom modellerini tanımlayan bazı ifadeler bu şekildedir. Buna göre verilen ifadelerde hangi atom modeline ait bilgi bulunmamaktadır? Şimdi çocuklar, atom içi dolu küredir ifadesi Dalton'un. Elektronlar çekirdekten belirli uzaklıklardaki dairesel yörüngeler, yörünge kavramı ilk kez Bohr tarafından kullanılıyor arkadaşlar, unutmayın. Atomun tamamı artı yükten oluşmuştur. Ancak elektronlar bu artı yükün içerisine eksi dağılmıştır. Eksi şeklinde rastgele dağılmıştır. Bunu da söyleyen Thomson, üzümlü kek modeli arkadaşlar. Bir elektronun yeri ve hızı aynı anda belirlenemez. Bu modern atom teorisine ait bir özellik. Daha sonra bunu çok Heisenberg belirsizlik ilkesi bu arkadaşlar.
Daha sonra dediğim gibi atomun kuantum modelinde bundan çok ayrıntılı bahsedeceğiz zaten. Peki kim var? Dalton var, Thomson var, Bohr var ama Rutherford yok bak. Modern atom teorisi de var. Rutherford yok. Rutherford neyden bahsetmişti? Çekirdek kavramından bahsetmişti. Birazdan Rutherford'un yani bir sonraki videoda çekirdeği nasıl bulduğundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet gençler, atomun tarihsel gelişimini şöyle kısaca bir anlattık. Dalton ve Thomson'ı ayrıntılı bir şekilde inceledik. Bir sonraki videomuzda Rutherford atom modelini ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz gençler. Siz de hemen lütfen Thomson ve Rutherford'la ilgili sorulara bir bakın, soruları inceleyin. Anlamadığınız yerler varsa videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, kolay gelsin.